Kesirlerde bölme işlemi. Tam sayılı kesir varsa bileşik kesre çevrilir. Birinci kesir aynı yazılır. İkinci kesir ters çevrilir. Ters çevrildeki maksat pay ve payda yer değiştirir ve çarpılır. Tam sayılı kesirler bölünürken bu kesirler bileşik kesire çevrilir. Birinci kesir aynı yazılır, ikinci kesir ters çevrilir. Pay ile payda yer değiştirilir, çarpılır. Pay, pay ile çarpılır, çarpım paya yazılır. Payda, payda ile çarpılır, çarpım paydaya yazılır. Şimdi şöyle bir örnek yazalım. dört bölü beş bölü yedi bölü sekiz. dört bölü beş birinci kesir. yedi bölü sekiz ikinci kesirdir. dört bölü beş bölünen. yedi bölü sekiz bölen. Şimdi ne diyoruz? dört bölü beş birinci kesir aynen yazılır. Yazalım dört bölü beşe. Aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir. sekiz bölü yedi. Pay ile payda yer değiştirilir, çarpılır. Pay, payla çarpılır, paya yazılır. dört kere sekiz otuz iki. beş kere yedi otuz beş. Demek ki bölme işlemi nasıl yapacağız? Birinci kesri aynen yazacağız. İkinci kesri ters çevirip, yani payla payda paydayı yer değiştirip çarpacağız. Çarpma işlemi yapılırken pay ile pay çarpılır, paya yazılır çarpım. Payda ile payda çarpılır, çarpım paydaya yazılır. Bunun gibi. Birinci örneğimizi inceliyoruz. dört bölü bir, dört bölü bir bölü yedi. dördün paydası birdir. dört bölü bir diye yazdık. Çarpı ikinci kesi ters çevireceğim. yedi bölü bir. dört kere yedi yirmi sekiz bölü bir eşittir yirmi sekiz. altının paydası birdir. altı bölü bir. Çarpı bir bölü beş ters çevrildi beş bölü bir. otuz bölü bir eşittir otuz. sekiz bölü bir bölü dörtte sekizin paydası birdir. bir bölü dördü yer değiştirirsek payla payda arasında dört bölü bir olur. otuz iki bölü bir eşittir otuz iki olur. Örnekleri inceleyelim. Devam ediyoruz. Bu sefer de kesir ve doğal sayı yer değiştirdi. bir bölü yedi bölü beş. Şimdi bir bölü yediyi aynen yazdım. Bunun paydası birdir. Şurada olduğu gibi. Ters çevireceğim. bir bölü beş olacak ve çarpacağım. bir bölü otuz beş.
Bunun paydası birdir. bir bölü altıyı aynen yazdım. dört bölü bir bölü dört bölü bir. Ters çevireceğim dört bölü biri bir bölü dört. Çarparsam bir de biri çarptım bir. altı ile dördü çarptım yirmi dört. bir bölü yedi bölü sekiz. sekizin paydası birdir. Ters çevirdim bir bölü sekiz oldu. bir de biri çarptım bir. yedi ile sekizi çarptım elli altı. Evet, burada verilen örnekleri yapalım. üç bölü beş bölü yedi bölü dört. Birinci kesri aynen yazıyorum. üç bölü beş çarpı ikinci kesri ters çeviriyorum. Payla paydayı yer değiştiriyorum. üç kere dört on iki bölü otuz beş şeklinde işlem yapıyorum. Birinci örneğimiz üç bölü beş aynen yazıldı. İkincisi dört bölü yedi ters çevrildi ve çarpıldı. on iki bölü otuz beş. dört bölü dokuz aynen yazıldı. Çarpı sekiz bölü beş ters çevrildi. dört sekiz otuz iki, dokuz beş kırk beş. Tam sayılı kesir bileşik kesire çevrilecek. üç kere iki altı, bir daha yedi bölü üç bölü dört kere bir dört, iki daha altı bölü dört. yedi bölü üç çarpı dört bölü altı eşittir yirmi sekiz bölü on sekiz. üç tam iki bölü dört bölü iki tam bir bölü üç. dört kere üç on iki, iki daha on dört bölü dört bölü üç kere iki altı, bir daha yedi bölü üç. Birinci kesri aynen yazıyorum. on dört bölü dört çarpı ikinci kesri ters çeviriyorum. üç bölü yedi. Bu da on dört ile üçü çarparsam kırk iki, dört ile yediyi çarparsam yirmi sekiz. Burada sadeleştirme var, o konuya girmeyeceğim. Yani kırk ikiyi yediye bölersek altı, yirmi sekiz yediye bölersek dört olur. Hatta on dörde de bölebiliriz bunu. bir tam iki bölü beş, beş kere bir beş, iki daha yedi bölü beş bölü beş kere iki on, on üç bölü beş eşittir yedi bölü beş çarpı beş bölü on üç. yedi ile beşi çarptık otuz beş. beş ile üç, on üçü çarptık altmış beş. Yine burada da sadeleştirme yapılabilir. Her ikisi beşe bölünebilir. Oradan da yedi bölü on üç olur. Yani şöyle sadeleştirirsek yedi bölü on üç kalır.
beş kere dört yirmi, yirmi üç bölü beş. Kesinlikle tam sayılı kesirler bileşik kesre çevrilip öyle yapılacak. yedi kere iki on dört, üç daha on yedi bölü yedi. yirmi üç bölü beş çarpı yedi bölü on yedi. yedi kere üç yirmi bir, yedi kere iki on dört, on altı. beş kere yedi otuz beş, beş kere bir beş, seksen beş, yüz altmış bir bölü seksen beş. üç tam iki bölü beş, bileşik kesre çevirirsem beş kere üç on beş, iki daha on yedi bölü beş çarpı beş bölü dört. Şunlar sadeleşir. on yedi bölü dört kalır. üç kere altı on sekiz, on dokuz bölü üç çarpı altı bölü dört. İkinciyi ters çevirdik. O da eşittir. altıyı üçe bölersem iki, otuz sekiz bölü dört. ikiye bölersek yine on dokuz bölü iki olur. dört bölü beşi yazdım. Bölü altı üç on sekiz, yirmi üç bölü altı. dört bölü beşi yazdım. Çarpı altı bölü yirmi üç. Sadeleşen var mı? Yok. yirmi dört. beş kere üç on beş, beş kere iki on, on üç, yüz otuz beş. yüz otuz beş değil. Bir daha yazıyorum orayı. beş kere üç on beş, beş kere iki on, on bir, yüz on beş, yirmi dört bölü yüz on beş. Şimdi burada bir iki tane daha ilave edeceğim. Mesela altı bölü iki tam üç bölü dört. altı bölü bir bölü dört kere iki sekiz, üç daha on bir bölü dört. altı bölü bir çarpı dört bölü on bir. O da eşittir yirmi dört bölü on bir şeklinde yapılır. Bir örnek daha yapalım. üç bölü iki tam bir bölü beş. üç bölü bir bölü beş iki on, on bir bölü beş. üç bölü bir çarpı beş bölü on bir. üç ile beşi çarptık on beş, bir ile on biri çarptık on bir, on bir, on beş bölü on bir. Yine bir örnek daha yapalım. dokuz bölü iki tam üç bölü beş. dokuz bölü bir bölü beş iki on, on üç bölü beş. dokuz bölü bir çarpı beş bölü on üç kırk beş bölü on üç yapar. Siliyorum.
Mesela yedi bölü sekiz bölü dokuz, yedi bölü sekiz bölü dokuz bölü bir. yedi bölü sekizi yazdım, çarpı bir bölü dokuz. yedi bölü yetmiş iki. iki tam üç bölü beş bölü altı. beş iki on, on üç bölü beş bölü altı bölü bir. on üç bölü beş çarpı bir bölü altı. on üç bölü otuz. yedi tam bir bölü iki bölü üç bölü dört. iki, yedi, on dört, bir daha on beş bölü iki çarpı dört bölü üç. iki ile sadeleştirsek iki, üçe bölersek on beşi beş, beş, iki, on bölü bir yapar, eşittir on. Bölme işlemini baştan sona doğru şöyle bir yine örneklerle açıklayacağım. Bir doğal sayının bir kesre bölümü. Mesela ikinin dört bölü beşe bölümü. Bunu iki bölü bir diye yazarım. Ters çeviririm ikinciyi. beş bölü dört eşittir on bölü dört yapar. Eşittir sadeleşirse beş bölü iki yapar bu. Bir kesir sayısını iki, iki bölü iki bölü yediyi beşe bölelim. iki bölü yediyi yazdım. beşin altına bir yazarım. Çarpı bir bölü beş eşittir iki bölü otuz beş olur bu da. Yine bir doğal sayıyı dördü tam sayıya bölelim. Tam sayılı kesre iki tam bir bölü altı. dört bölü bir bölü altı iki on iki bir daha on üç bölü altı. dört bölü bir çarpı altı bölü on üç. O da ne yapar? dört kere altı yirmi dört. bir kere on üç on üç yapar. Bunun tersini de alabiliriz. Mesela sekizi iki tam üç bölü dörde bölelim. Bu sekiz bölü bir bölü dört kere iki sekiz, üç daha on bir bölü dört. sekiz bölü bir çarpı dört bölü on bir. O da eşittir otuz iki bölü on bir yapar.
Her ikisi de kesir olursa yedi bölü beş bölü altı bölü dokuz. Birinciyi aynen yazdım, yedi bölü beş. İkinciyi ters çevireceğim, dokuz bölü altı. yedi kere dokuz altmış üç, beş kere altı otuz. Bunu da böyle yaparız. Yani birisi tam sayılı olunca iki tam bir bölü beş gibi bölü üç bölü dört olsun. beş iki on, on bir bölü beş çarpı dört bölü üç. O da eşittir kırk dört bölü on beş yapar. Veya biri kesir olsun, diğeri tam sayı olsun. iki bölü üç, bir tam bir bölü iki olsun. iki bölü üç bölü iki kere bir iki bir daha üç bölü iki. iki bölü üç çarpı iki bölü üç. üç bölü iki yer değiştirir. Payla payda dört bölü dokuz olur o da. Her ikisi tam sayılı olunca dört tam bir bölü üç bölü bir tam bir bölü iki. üç kere dört on iki, on üç bölü üç bölü iki kere bir iki bir daha üç bölü iki. on üç bölü üç çarpı iki bölü üç. yirmi altı bölü dokuz şeklinde ne yapar? Sonuçlanır. Kısaca bölme işlemini yaparken eğer bir doğal sayısı altına gizli payda dediğimiz biri yazıp bölme işlemini öyle yapacağız. Birinci terimi aynen yazıyoruz. İkinci terimin çarpma işlemine göre tersini alıp çarpıyoruz. Ne demektir çarpma işlemine göre tersini almak? dört bölü beşin çarpma işlemine göre tersi, şöyle izah ediyorum. Çarpma işlemine göre tersi beş bölü dörttür. Çünkü ikisini çarparsam yirmi bölü yirmi yapar. O da eşittir bir yapar. Yani bir sayının tersiyle çarpımı o sayının etkisiz elemanını verir. Mesela dokuz bölü sekizin çarpma işlemine göre tersi sekiz bölü dokuzdur. Bu konuları göreceğiz. O da yetmiş iki bölü yetmiş iki eşittir birdir. Kısaca şunu anlatmak istiyoruz. Ee, kesirlerde bölme işlemini yaparken birinci kesri aynen yazıyoruz. İkinci kesre geldiğimiz zaman payla paydayı yer değiştireceğiz ve bu iki kesri çarpacağız. Çarpma işlemi yaparken sadeleştirme kullanılabilir. Yalnız sadeleştirme kullanılabilir derken iki kesir arasında sadeleştirme kullanılır.